Yani ben öncelikle Beşiktaş camiasına çok ciddi anlamda geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Çok üzüldüm. Şu an itibariyle onları en iyi anlayabilecek kulüp gerçekten biziz. Çok sıcağı sıcağına yaşamış olduğumuz çok onlardan da daha ağır bir travma söz konusu bizim de. Dolayısıyla onları çok iyi anlayabiliyorum. Yani olay sabah saatlerinde bilgisi bana gelmişti. Biraz önce de kamuoyuna herhalde düşmüş. Çok üzgünüm. Onlar adına da çok üzüldüm. Onlara da geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. İnşallah gerek biz gerek onlar bu süreci en doğru şekilde Sağlık Bakanlığımızın ve sağlık çalışanlarımızın bu işi çok iyi ülkemizde yönettiler. Onlara teşekkür ediyoruz. Onların verdiği bilgiler doğrultusunda en iyi şekilde bizler yönetir ve hep beraber bu süreci aşarız diyorum. Onlara da geçmiş olsun dileklerimi tekrar iletmek istiyorum.
Ya da neyse
Öncelikle teşekkür ediyoruz geçmiş olsun dilekleriniz için. Birazcık daha öncesinden söylemek, anlatmak gerekirse biliyorsunuz Futbol Federasyonumuz futbolumuzun geleceğiyle alakalı bir yol haritası belirledi. 11, 12, 13, 14 Haziran'da liglerin başlanması yönünde bir aksilik olmazsa tabii bir yol haritası belirledi. Bu denklemde biz de geçtiğimiz Cuma günü takımımızı içinde bulunduğumuz kampüsümüzde topladık. Muhtelif şehirlerde olan futbolcularımızı özel izinlerle, özel arabalarla şehrimize getirdik. Ankara, İstanbul, İzmir başta olmak üzere çok farklı yerlerden. Biliyorsunuz şehrimiz pandemiyle alakalı en başarıyla yöneten şehirlerin başında geliyor. Sıfıra yakın şu an için vaka vardı şehirde. Sıfır denecek kadar az, tam sıfır değil ama biz tabii önce takımımızı topladık. İlk testleri geçen hafta Cuma günü yaptık. Negatif çıkması doğrultusunda da antrenmanlarımıza başladık. Ama 6. gün çok önemli olduğunu hem İl Sağlık Müdürü ekiplerimiz hem de kendi sağlık çalışanlarımızın bize vermiş olduğu bilgi doğrultusunda 6. gün dün de oldu. İkinci testi dün yaptırdık. Açıkçası biz yönetim olarak rahattık. Hani bu işleri çok bilmediğimiz için kamuoyundan takip ediyoruz ama ilk sonuçlar negatif gelince açıkçası içimiz rahattı ama tabii 83 kişiye, benim de içinde bulunduğum 83 kişiye yapılan test sonucu akşam saatlerinde saat 8.30-9 gibi sonuçlarının çıkması ve bize bildirmesiyle maalesef bizlerde şok etkisi yarattı. 60'ı negatif çıkarken 11'i pozitif, 12'si de sarı diye adlandırılan Tam belli çıkmamıştı. Bugün onlarla alakalı bir sıkıntı olmadığı söylendi ama onlar da karantinada. Diğer 60 kişinin tamamına yakını da kampüsümüzde karantinadalar. Kampüsümüzü dün gece itibariyle bütün dezenfekte çalışmalarını yaptık. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Sekmen Beyefendi konuyu yakından takip ediyor. Her konuda bize destek veriyorlar. Onlara da teşekkür ediyoruz. Bugün itibariyle kampüsümüz dışarıyla ilişkisi kesilmiş durumda. Gördüğünüz gibi sadece ambulans ve sağlık ekipleri gidip geliyorlar. İçerideki arkadaşlarımızın kontrolünü yapıyorlar. Diğer arkadaşlarımız 14 gün boyunca kampüsümüzde karantinada olacaklar. İnşallah olumsuz başka bir gelişme olmaz ama 11 arkadaşımız, 4 futbolcumuz olmak üzere 2 yardımcı antrenörümüz, kulüp şoförümüz ve çalışanlarımız olmak üzere o toplam 11 kişi de şu an için hastanedeler. İnşallah birçok sıkıntıyı Erzurumspor olarak bertaraf ettik. Ülke olarak aynı şekilde bu süreci de en doğru şekilde inşallah yönetip bu hastalığı da yenip tekrardan inşallah önümüze bakarız. Sağ olsun dün gece itibariyle olayın kamuoyunda duyulmasıyla beraber Sayın Başkanımız Nihat Özdemir Beyefendi aradı, konuyla hem üzüntülerini dile getirdi, geçmiş olsun dileklerini bizlerle paylaşırken süreci de yakından takip ediyor. Bugün sabah da kendisiyle görüştük. Federasyonumuzun diğer yetkilileriyle de aynı şekilde süreci istişare ediyoruz. Devamlı onlar da arayıp soruyorlar. Geçmiş olsun dileklerini iletiyorlar. Onlara da teşekkür ederim. Dün gece itibariyle biz tabii çok ciddi bir sıkıntılı süreci yönettik. Bir krizi yönettik. Halihazırda da öyle. Şu an için her şey en azından kontrol altında. Yani bundan sonrasıyla alakalı düşüncelerimizi yine kamuoyuyla paylaşacağız. Ama tabii kafamızda çok ciddi soru işaretleri var. 14 gün boyunca kampüsümüz kapalı. Futbolcularımızın ruh hali, psikolojisi çok iyi durumda değil. Aynı şekilde teknik heyetin öyle. Üzgünüz. Gerçekten bir sezona başlamış olduğumuz hedefimiz, parolamız belli. O denklemde de sezonun geri kalan %83'ünün büyük bölümünü zaten ilk ikinin içerisinde tamamladık. Bir çok ciddi hedefle yola başladık. Hedefimize de çok yaklaştığımız bir süreçte maalesef böyle bir durumla karşı karşıya kalmak hem şahsımı hem bütün camiamızı çok ciddi anlamda üzmüş durumda. Başta bütün bu yaşadığımız olaylar, son yaşadığımız olaylar, sonrasında da hem ülkemizin hem de bu olaylarla yaşaması hem de futbola ara verilmesi bütün şehrimizi çok ciddi anlamda üzdü. Geleceğe dair güzel şeyler düşünmek istiyoruz ama yani bu pandemi çok farklı bir olay. Yani bu konularda bizler, herkes bir fikir beyan etse de bilgi sahibi insanlar değiliz. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Dün işte gördük yaşadıklarımızı. Yine umuyoruz ve temenni ediyoruz ki her şey istediğimiz gibi gider ve biz Önce fiziksi bu hastalığı yeneriz. Sonra futbol takımımızı fiziksel anlamda ve de psikolojik anlamda lige hazırlar ve lige başlarız. Ama işimiz gerçekten çok çok zor. Yani bunun pandemi tarafı ayrı, fiziksel tarafı aynı, psikolojik tarafı ayrı. Bunların hepsini bir şekilde halledip lige başlamamız lazım. Bu kısa süre içerisinde bunları yapabilecek miyiz? Zaman her şeyin ilacı, bekleyip göreceğiz.